Onun dışında yeni konumuz Anıl Diricanlı yeni bir şarkı çıkarıyor. Onun hakkında da TikTok'ta bir görüntü yayınlamış. 23 Haziran Perşembe saat 7'de yayında videolarım şimdiden bekliyorum.
Sen otur yerinde nefretinle beslen.
Ne oluyor?
Bu ara deli doluyum.
Ne oluyor lan? Oo. Ne yapıyor lan bu adam?
Kimine dert kime hedef olurum sonunda.
Arkadaşlar Anıl Diricanlı'yı hiç sevmem biliyorsunuz.
Babanı da sevmezdim zaten.
Ama bu yapmış olduğu hal ve hareketler gerçekten başarılı hal ve hareketler. Eğitim alaraktan mı yaptı bilmiyorum. Yani TikTok videolarında böyle şarkılarda, playbacklerde saçma sapan hareketler yapıyordu. Bunlar o tarz hareketler değil. Gerçekten göze hitap eden, görsel anlamda başarılı bir dans. Dans mı bilmiyorum ama o yapmış olduğu hareketler gerçekten başarılı. Sizce barıştılar mı Anıl ve Eylem?
Herkes kendi yolunda.
Yolunda.
Unut artık her şeyi,
Barıştılar mı bilmiyoruz hacı. Yani bu soruyu Eylem Şahin'e sor, o da bilmez. Çünkü yaşlılık var acı biraz. Yani Eylem Şahin 36 yaşında. Bazen unutuyor biliyorsunuz, Alzheimer falan. Anıl'a soralım. Anıl'a sorarsak net bir cevap alabiliriz. Ama Eylem Şahin'e sormayın. Yaşlılık zor acı. Yani sen o yaşa gel de bir...
Ay siz gerçekten de geri zekalıymışsınız.
Ne oldu lan?
Ben rol yapıyorsunuz zannediyordum. Ne kadar midesizsiniz. Arkadaş arkadaş, kardeş kardeş birbirinizi
Ananı. Kardeş kardeş yapıştır yerleş. Öyle <laughs> bir söz vardı. Nasıldı o ya?
götürüyorsunuz tenhalarda. Hayırlı işler.
Tenhalarda. Hayırlı işler, bol güneşler. Tenhalarda, tenhalarda buluşalım. Oy oy. Kime gönderme yapıyor acaba? Ben bilemem ama kime yapıyorsa yapıyordur. Bizi ne alakadar eder? Yani biz burada zaten haber sunmuyoruz. Biz burada olayları yorumluyoruz.
Adam sikiyorsunuz burada.
Kısacası billur geçiyoruz. Ne oluyor lan? Ananı satayım. Bu kim oğlum?
Deli doluyum. Kimine dert kime hedef olurum sonunda.
Kim o? Allah, biri geçiyor arkadan. Hacı o amcayı bulursak o ablanın kim olduğunu bence bulabiliriz. Önce amcayı bulacağız. Ondan sonra da o ablanın kim olduğunu bulacağız. Hadi bakalım. Görev kutsaldır. Yayılın <laughs> diyormuşum. Herkes evden çıkıyormuş. <laughs> O amcayı bulmak. İlişkimiz çok toksikti fakat bu şekilde geçirdiğimiz anları sonsuza dek hatırlayacağım. Sonsuza dek nasıl hatırlayacaksın? Gelmişsin 40 yaşına. Yakında sende de başlayacak. Yakında git geller başlayacak. Nasıl hatırlayacaksın acaba Dilşah Gülşah? Ya birbirimizi kandırmayalım arkadaşlar. Biraz objektif ve gerçekçi olalım. Lütfen. Vallahi delirtiyorsunuz beni ya. Arkadaşlar bu konuyu da kapatıyoruz. Yeni konumuz Taha Duymaz. Biliyorsunuz burun ameliyatı olmuştu. Burun ameliyatı olduktan sonraki bandajsız görüntülerini burada yayınlayamamıştık. Artık yayınlama vakti geldi. Taha Duymaz ameliyat oldu. Bak şimdi ameliyat oldu. Barnağını burnuna sokamıyormuş. Doktor öyle demiş. Sokma demiş. Yoksa demiş yara olur. Tabii canım. Ana tipe bak.
Kremalı, küre mantarlı tavuklu makarna tarifimle geldim. Çok lezzetli oldu. Askerden gelen misafirim için yaptım.
Nasıl askerden yeni gelmiş gibi mi acı? Askerden yeni gelene yemek mi yapılır?
Şimdi asker.
Onun canı neler ister neler diyelim. Taha Duymaz'ın burnu gerçekten çok başarılı olmuş. Görsel anlamda eski haline göre muhteşem bir evrim geçirmiş. Çok zayıf. Eğer ki kilo da alırsa Taha Duymaz'dan korkun. Dışsal anlamda evet kendini geliştirmiş, evrimleşmiş. İlerleyen zamanlarda kafa yapısını <laughs> göreceğiz. Taha Duymaz. Aynı Taha Duymaz. Devam edelim. Allah bak nasıl yiyor. Çatır çatır.
Burnu gerçekten çok güzel olmuş ama ben çok beğendim arkadaşlar. Askerden <laughs> yeni gelmiş gibi yiyor. Burun estetiği hakkında konuştu. Konuş lan.
Yakın tarihte burun estetiği oldun.
Evet. Oldu mu?
Bununla ilgili bir şeyler söylemek ister misin?
Evet, yani açık konuşmak gerekirse hem sağlık sorunumdan dolayı hem burnum kırılmıştı ve burnumu düzelttik o sırada estetik.
Evet diyor. Açık konuştu diyor. Tamam. Aa, kim kırdı lan? Kafalı mı?
Estetiğe geçiyor zaten bu.
Ha, estetik olarak mı?
Yani iki türlü yaptırdım. Hem estetik hem de sağlık sorunum yüzünden yaptırmıştım.
Şimdi.
Peki, takipçiler nasıl karşıladı bunu?
Takipçiler.
Çoğu iyi, mesela 1,5 milyon var dedim ya, hani 500 bini iyi karşıladı, 500 bini de kötü karşıladı. Aa şey takipten çıkacağız, eski doğallığın gitti.
Evet. Allah Allah.
Yok çok değişmişsin. Alt tarafı bir burnumu yaptırdım sağlık sorunum yüzünden.
Alt tarafı değil, üstü alt.
Bence aynı ben olduğumu düşünüyorum.
Tabi.
Değiştiğimi de düşünmüyorum. Yani takipçilerime de buradan sevgiler, selamlar.
Hiç değişmedi. Sevgiler, saygılardır o. Bir şey diyeceğim bir de kral. 500 bini iyi karşıladı. 500 bini kötü karşıladı. Diğer o 500 bin ne yaptı? <laughs> Bilmiyoruz. Onlar galiba yorumsuz. Onlar yorumsuz. Yorum yapmadılar buna karşı. Hacı bir şey soracağım. Neden bu evde örümcek var sürekli? Allah Allah. Varan 2. Ne oluyor oğlum? Örümcek yuvası mı var burada ya? Örümcek vardı, onu aldım. Ya ben burada video çekiyorum ya. Arkadaşlar ne oluyor ya? Ya rezillik ya. Bak şuraya bak. Sandalyem ıslanmış terden. Götümüz terliyor. Götümüz.
Emek, emek, emek için.
Yürek gerek. Nerede kalmıştık? Her yerde kalmış olabiliriz. Devam edelim bakalım nerede kalmışız. Aha.
Akaryakıt zamları hakkında ne düşünüyorsun?
Akaryakıt zamı.
Hiçbir şey düşünmüyorum. Allah belasını versin.
Aha.
Abi başına gidiyor yani. Ne diyebilirim?
Ananı satayım.
Diyecek söz yok bence.
Nereye lan? Araban var mı senin?
En iyisi biz bir eşek alalım. Eşeğe binip gidelim işten eve.
Eşek mi?
Yani fiyatları da pahalı.
Hadi.
Neyle besleyeceksin?
Bak şu an bir şey diyemeyeceğim çünkü hani tavuk yemi fiyatları bile uçtu, kuş yemleri bile uçmuş fiyatta.
Otla. Salma yaparız. Öyle mi?
Hani diyecek söz yok.
Uçmuş fiyatta.
Allah sonumuzu hayır etsin inşallah.
Amin amin. Ne alaka kuş yemi falan ya? Kuş beyninizin de yani onunla bu konunun ne alakası var? Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Eğer ki bir konuda başarılıysanız yani her konuda başarılı olacağınız diye bir kural yok. Öyle değil mi? Yani sen tamam iyi yemek yapıyorsundur ama iyi bir ekonomist değilsindir. Yani bu mikrofonu uzatan da uzatılana konuşan da bence burada hatalıdır. Yani her konuda bir fikri olan insan, özellikle taha duymaz seviyesinde bir insan bence her sorulan soruya cevap vermemeli. Aksi takdirde böyle absürt cevaplar çıkıyor ortaya ve komik oluyor, anladın mı? Trajikomik olaylar çıkıyor ortaya. Bence her uzatılan mikrofonu ağzınıza almayın.
Mükremin hakkında ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyormuş?
Mükremin yaptığını kesinlikle doğru bulmuyorum.
Allah Allah.
Fakat konuşulması gereken o kadar konu varken niye Mükremin anlamıyorum.
Tamam.
Mesela ekonomiyi konuşsak veya kadına tecavüzü, kadına şiddeti, hayvanlara şiddeti konuşsak, bunun için ayaklansak belki ekonomi düzelir, belki de bunun için bir şeyler yapabiliriz.
Mesela. Tamam.
Daha faydalı olur diye düşünüyorum.
Abi.
Yani Mükremin konuşulması gereken en son konu olduğunu düşünüyorum. Gülün geçin abi şu anlık. Şu an biz batıyoruz gitgide. <laughs> Türk halkı olarak batıyoruz yani.
Batıyoruz galiba.
Ekonomi o kadar kötü. Şu an bakmayın üzerimdekiler belki güzel ama çalışıp alıyorum.
Tamam. Evet. Çok da güzel değil ama yani bu nasıl bir açıklama ya? Tamam, herkes çalışıp alabilir o zaman. Taha duymaz. Nasıl yani, çalışmadan bir şey alamazsın zaten. Çok saçma. Gerçekten çok saçma. Çalışıp alıyormuş.
Herkes çalışıyor. Evet, Taha Duymaz'a dediğim gibi mikrofon uzatıyorsanız arkadaşlar bir düşünülmesi gerekiyor. Yani tabii uzatan adam için iyi bir şey bu. Çünkü ortaya trajikomik, saçma sapan, absürt durumlar çıkıyor ve izlenilebiliyor. Arkadaşlar bu konuyu da kapatıyoruz. Şimdiki konumuz tokatçı berber ile Begüm. Tokatçı berber her geçen gün Begüm Polat'a olan aşkını her yerde itiraf etmeye devam ediyor. İtiraf et bitmedi. Begüm Polat'tan hala bir cevap yok. Begüm Polat'ın anası, babası, dedesi, ebesi herkes duydu. Bir tek Begüm Polat duymadı Tokatçı Berber'in sesini.
Geliyor mu sesi, beni duyuyorsun değil mi?
Artık duy. Artık duy, bu adam aşık.
Begüm Polat, bu arabayı sana aldım.
Evet. Ana.
Hayırlı uğurlu olsun. Bu arabayı gelin arabası yapacağım.
Bunu mu lan?
Şimdi seni istemeye geliyorum.
Oo.
Eğer bana evet dersen
Evet. Evet, ne yiyorsun hacı?
bu işi aldım Begüm Polat. Bak senin boyun kadar ha. Al. Maşallah. Öküz gibi, kurbanlık koyun gibi.
Maşallah. Begüm Polat'ın boyu bu kadarsa bence kork biraz. Tokatçı. Kurbanlık mı koyun gibi? Kurbanla sana bir koyalım. <laughs> Neyse. Begüm Polat'ın boyu gerçekten bu kadarsa sen kork. Yani nasıl hakkından geleceksin tokatçı?
Ya Rabbi ya Resulallah ya.
Allah'tan korkmadın. Yükseklik korkunda mı yok?
Begüm Polat, sen bu çocuğa evet de, komple tezgah senindir.
Helal olsun dayı.
Komple tezgah onundur. Neler vaat etti? Tezgah mı düşer? Olmamış. Bu biraz boş bir video olmuş.
Begüm Polat, artık adını koymanın zamanı geldi.
Ama adı Begüm Polat değil mi ya? Nasıl yani?
Soyadını soyadımı ekler misin? Ömrümün geri kalanı olur musun Begüm Polat?
Soyadını soyadını. Allah.
Bence bu saatten sonra yok değil mi Begüm Polat?
Ananı satayım. O ses neydi lan? Bu ses bana bir yerden tanıdık geldi ama. Nereden lan?
Al bu hareket sana.
Allah Allah. Çıkaramadım. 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 Nasıl soktularsa artık çıkaramadım. <laughs> Devam. Aha.
Begüm Polat, eğer sen bana evet dersen bu midyeleri de yiyeceğim.
Ne oldu? Evet. Bu midye yiyecek.
Bu kokoreçleri de yiyeceğim.
Ne alaka? Gel bir de şunu yap. <laughs>
Artık ben ne yapayım?
Evet.
Begüm Polat, sen evet dersen biz de kutlayacağız, sen de kutlu.
Hadi Allah.
Al, al, daha ben daha ne yapayım? Eğer Begüm Polat evet derse bu Audi'yi sana veriyorum ha.
Abi ne yapıyorsun? Saçına limon döktün ya.
Daha ne daha, daha ne?
Evet arkadaşlar, bütün esnafı mahvetti. Tokatçı berber harbiden bütün esnafı elden geçiriyor. Bütün özelliklerini, bütün yeteneklerini o esnaf üzerinde kullanıyor. Birinin kafasına limon döktürüyor, diğerinin boynuna dövme yaptırıyor. Kafalar çok karışık olur, olur. Bak şimdi ne yapıyor bak.
Polat, trafiği durdurdum.
Evet.
İstanbul sesimi duydu. Sen de artık sesimi duy. Benimle evlenir misin Begüm?
İstanbul'u yendi, bir Begüm Polat'ı yenemedi be.
Seni yeneceğim. Begüm Polat, artık bana evet de, sen de kurtul, tüm Türkiye'de kurtulsun be.
Neyle evlenmek? Hadi bakalım, hadi. Var bir hayalim, sen de kurtul. Yani evet dedikten sonra yoluna devam etmeyecek ki tokatçı berber. Evet demenin de bazı bedelleri var, bunu biliyorsun öyle değil mi? Yani seninle aynı evde yaşamak gibi mesela. Bu gerçekten büyük bir bedel. Yani evet deyip yoluna devam edecekse tamam, evet diyebilir de o evetin altında yatan ananı satayım. İşte sadece o evetin altında da yatmıyor. <laughs> Tipe gel bak.
Begüm Polat, bu sefer de bana yok dersen vallahi kendimi yakarım.
Hı? Allah.
Zaten aşkından yana tutuşuyorum.
Öyle mi?
Al.
Harbiden yakıyor ha.
Hacı bu benzin öyle değil mi? Çünkü o renk tam benzine yakın bir renk değil. Ya ekonomiyi de biliyorsunuz, o kadar benzin dökmek de kolay değil.
İnanmıyorsun ama sana aşığım, aşığım.
Aşık bu adam, aşık.
Daha ben ne yapayım? Çakmağı getir lan bana.
Çakın şuna bir. Şuna bir çakmak lazım. Bir çakar mısınız?
Ulan bu benzinmiş lan, Allah belanı vermesin seni.
Nasıl bir benzinmiş ya?
Puh, Allah cezanı versin seni.
Arkadaşlar kurguda bir hata yapıldı. Yani kurgu yapılacakken yanlışlıkla doğruyu yapmışlar. Olur olur, TikTok'ta olur.
Begüm Polat, eğer sen bana yok dersen sarışını var, kumralı var, esmeri var, mavişi var.
Evet. Tamam. Ananı satarım. O ne oluyor lan? Esmer de var. Mavişi de var. Peki bu videoda haysiyet, gurur ve şeref?
Yok.
Tahmin ettiğim gibi.
Seç beğen, maşallah maşallah maşallah.
Hiç beğenmiyor.
Eğer bana yok dersen vallahi hepsini götürürüm.
Hepsini götürmüyor. Hepsini götürmeden.
Nereye gidiyorsun?
Ay maşallah gidiyorlar. Hepsini götürecektin hani. Evet, olay gerçekten esrarengiz yerlere gidiyor. İnsan ahlakını bozan saçma sapan videolar çekilmeye başladı. 4 ablamız bu videoyu nasıl kabul etti bilemem acı. Onların tercihi der, köşeme oturur, videoları izlemeye devam ederim. Bunlar sunuluyor. İnsanların yapmış olduğu rezillikler telefonuma kadar geliyor. Ben de bir izlerim öyle değil mi? Tokatçı berber konusunda burada kapatıyor. Hepinizi çok ananı satarım. Hepinizi çok severim. Smoke up every day. Bye bye.